Herkese merhaba, ENES YENİLMEZ ailesi. Bugün sizlerle birlikte Ark Survival oynuyoruz ve bugün Ark Survival'da ne mi yapıyoruz derseniz, bugün Spino evcilleştirmeye çalışacağız. Ben de Spino'nun eğri açık. Hatta şuradan göstereyim hemen. Burada, ama ben bunu değil bunu yapacağım. Her neyse, hemen gidelim bir tane Spino bulalım. Ama ondan önce Spino'dan önce bu Spino'nun sevdiği mama Evcin Tevis maması. Ve bende fazlasıyla yumurtası var Evcin Tevis'in. Şuradan ben 6 tane alayım. Mama nasıl yapılıyor derseniz şuraya bir geçelim hemen. Patates gerekiyor. Patates değil, pardon arkadaşlar. Limon gerekiyor bir tane. Sonra mejoberi gerekiyor ve biraz da su gerekiyor. Ben şuradaki bütün sulukları alayım. Bu kadar yeterli. Ben bayıltıcı zehirli ok yaptım. Bayıltıcı zehirli ok. Artık nasıl şeyse. Şunu şuraya koyalım. Şunu al. Şunu da al. Tamam. Zaten anca yeterli. Anca yeter herhalde. Şunu da alalım. Bunu da yeni çıkarttım bu destansı arbeleti. Lav mağarasından. Bir dakika arkadaşlar, şöyle bakalım. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi son olarak etler kaldı. Etleri de koydum. Evet. Şuradan 3 tane daha alayım. 3 tane daha alayım. Hatta bir tane, 2 tane daha alayım. Çünkü evcilleştireceğim yüksek bir seviye. Yüksek seviye spino. O yüzden bol bol aldım. Bir de tabii olmazsa olmazımız balsam. Bakayım bir dakika, bunun içinde vardı zaten. Tamam, bu 2 tane olsun içinde, ne olur, ne olur ne olmaz.
Evet arkadaşlar, spinolar çoğunlukla su kıyılarında yaşar. Ben bütün haritadaki su kıyılarını gezeceğim. Yani su kıyısı dediğim, örnek vereyim, şunun gibi kıyı kesimler. Öyle denizde falan bulamazsınız. Benim evin arkasında bir tane var. Ona bakacağım. 85 seviyeydi yanlış hatırlamıyorsam o. Çünkü yani 85 seviye olanı evcilleştireceğim. Çünkü bu Spino'nun en yüksek seviyesi herhalde bu olarak çıkıyor karşımıza. Bakın bu hep 10-15 seviyelerde çıkıyor bu Spino'lar çoğunlukla. Bir dakika, burada değil de bunun bir arka tarafında. Şurada şöyle gidiyoruz, pardon. Karıştırdım yerleri biraz. Şuradan da bir drop açalım ya. Bir şey çıkmadı. Belki amber çıkar diye düşündüm. Ben kurduğumla geliyordum buraya. Bakıyordum hep burada duruyordu bir tane. Oluyordu bir tane. 85 seviyelik. İnşallah hala buradadır. İnşallah ölmemiştir. Arkadaşlar bu arada bu videodan sonra büyük ihtimalle şu Skylord mağarasına gideceğiz. Yani buzul mağarasına gideceğiz. Evet, işte burada. 85 seviye. Şimdi şuraya bir çıkalım. Tutturamadık. Tuttum. Şunun üstüne çıkalım bir de. Oo, bu oraya çıkıyormuş. Oo, geliyor. Ağaçlar deve deve. Tamam, o ona takıldı. Hemen şuradan.
Aa hayır hayır hayır, şeyle yanlışlıkla normal okla ateş ettim. Onu öldürdüm. Yoksa o bunu öldürecekti. Kaçıyor. Ya. Hadi sen kimsin ya? Öl. Gel bakayım Elcin. Bir bineyim sana. Şöyle bakalım bir de uçarak bakalım nereye kaçtı. Büyük ihtimalle su kıyısına gitmiştir. Bu tarafta değil. O zaman diğer taraftan bakacağız. Yanlışlıkla şu normal okla vurdum ya. O yüzden bayağı canı gitti. Allah korusun bir daha vursaydım herhalde direktmen ölecekti. Aha burada. Bayıldı. Çok da güzel bir yere bayıldı. Bakalım ekstra seviye 42 geliyor. Ekstra seviyesi. Evet, hemen şuradan bir balsam yedirelim. Yedirdik balsam arkadaşlar. Şimdi acıkmasını bekleyeceğiz. Nerede ya bu? Bir dakika, ben şunu bir öldüreyim. Oh, Raptor. Öldürdüm, tamam. Raptor öldüğüne göre sıkıntı yok. Şimdi şunu verelim.
Yesin bakalım Argentavis mamasını. Şuraya da bir ateş yakayım diyecektim. Benim pişmiş şeylerim varmış zaten. Mutlaka bu özenimin içinde ateş yakmak için kamp ateşi de tutuyorum. Çünkü böyle bazı yerlerde aniden acıkabiliyorum yemeğim yokken. O yüzden lazım olur diye tutuyorum, her zaman yanımda bulunduruyorum. Canı bayağı az bunun. Şöyle biraz yükselelim bakalım saldıran bir şey var mı? Şu ağaçları falan toplayalım da. Evet, bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu bekleyeyim. Bu ayağa kalksın, ondan sonra videoyu tekrardan başlatayım. Çünkü bunun ayağa kalkması herhalde bayağı bir uzun sürecek. Şimdilik videoyu durduruyorum arkadaşlar. Bu ayağa kalktığı zaman videoyu tekrardan başlatırım. Evet arkadaşlar, sonunda kalkmış spinomuz. Ben buna şey toplamaya, biyotoksin toplamaya gitmiştim. Ama bu tek seferde hemen tek bir tane yiyecekten kalkmış. Her neyse, ben şimdi şunun içindekini alıyorum. Ve bunun güçlerine bir bakmak istiyorum. Canı yükselmiş, dayanıklılığı yükselmiş. Evet, çok güzel dayanıklılığının yükselmesi. Sonrasında taşıyabildiği ağırlık ve fiziksel hasarı falan yükselmiş. Sen şuradan bir dur bakayım. Şimdi bu burada duracak. Ben eve gideceğim, bunu oraya ışınlayacağım, evin oraya. Evin oraya gideyim. Evin oradan da videoyu hemen çok kısa bir ara veriyorum videoya. Evet arkadaşlar, geldim eve. Şimdi Spino çağırdım, birazdan gelecek. O gelene kadar ben de deli tüfek yapayım tekrardan. Sistem var, çünkü ikisi de aynı. Şimdi o gelene kadar ben onun yeri için ben onun yerini yapmaya çalışayım ki yapacağım da ama şu diğer güçlü olanı yapacağım, daha fazla zırh vereni yapacağım. Bakalım. 510, 552 şey istiyor. Çimento ağacı da Spino ışınlandı herhalde. Bende o kadar çimento ağacı yok.
Neyse normalini yapayım. Normal şeyden yapalım. Şundan da yapacağız. Benzinci gerekiyor. Bakalım neredeymiş şu ev. Ha, burada. Yaptık. İki tane yapabiliyoruz. Ben buna bir de eş evcilleştireceğim. Bir tane kadın. Ondan sonra artık bakacağız. Hemen şunu şey yapalım. Spino neredesin bizim? Spino burada. Takalım şunu. Ha, suyun üstünde böyle. Yani suda derken böyle, sudayken böyle yürüyeceğiz. Gerçi ki ikisiyle iki şekilde de hızlı gidiyor. Bir de benim Rex Air'im var. O Rex Air'imi de yapacağım. Bu gördüğünüz canavara takacağım. Şimdi birazdan şunun da seviyesini vereyim hatta. Tamam. Arkadaşlar kanala abone olup videoda like atmayı unutmayınız. Ben Spino'yla birazcık gezeceğim. Gördüğünüz gibi Spino da bu şekilde duruyor. Arkadaşlar kanala abone olup videoda like atmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bye bye.